Evet, en son bölümde bu burada kalmıştık. Burada gezinen bir topalak vardı. Hala geziniyor. Oo! O topalak öldürdüydü bizi. Topalak diyorum ona. Çünkü bakın gezinip duruyor. Ve bu çarpıyor size. Merdivenleri çıkarken o çarpmıştı beni. Mesela şimdi nerede seçemiyorum onu. Şimdi çıktığım gibi çarpacak muhtemelen beni. Çarp. Yine geldi, görüyor musunuz? Oraya çıkar çıkmaz geliyor. Bir şey var orada. Tekrar deniyorum. Buradan uzaklaşmasını bekleyeceğim. Aşağıya iniyor gördüğüm kadarıyla. Ağzına tüküreyim. Ondan kaçalım derken. Şimdi çıkacağım, bakalım şimdi de olacak mı? Yok. Hemen gelmeden şunları da alayım. Ah. Ve buradan kaçayım artık. Ah, evet. Oh. Oh boy. Zor da olsa kaçtık ya. Şurada bir silah var. Alabilecek miyim bunu? Aldım. Huu. Huu. Bu arada ben bunu upgrade ettim ama bundan bir tane daha buldum. Hmm, şu. De şöyle bir tabanca çıktı şimdi karşımıza. Bu case neymiş? Professor's Box. I saw a container with Professor Zadorov when we were heading to the exclusion zone. This, this steel box is locked and it has a very clever lock. Judging by its weight and the noise it makes when shaken, there is something inside derken şurada bir controller gördüm. Ben kaçar abi. O beni görmesin. Geliyor buraya, vallahi geliyor. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Controller'dan kaç, snorklardan da kaç. Hop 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 of, donmaya bak donmaya. Neyse ben şu base'e geri döneyim de şu üstümdekileri falan koyayım veya işime yaramayanları satayım abi. Vardım. Postu deldirmeden vardım.
А,
Bana yardımcı olsana. Bu arada buradan bedavaya hem radyasyonunuzu hem health'iniz düşükse health'inizi toparlatabiliyorsunuz profesörden.
м-м, у нас все. Тогда Подходи, брат, у меня как в Греции все есть.
Şimdi abi bunun daha iyisi var bende. O nedenle bunu unload etmiştim. Bunu sen al. Sonra bunu da dokuz on sekiz kullanmadığım için bunu da sen al.
Evet, biraz hafifledik, biraz rahatladık. Bunları da çok kullanmıyorum, üstümde taşıyorum ama bunları da satayım. Şimdi o anomalinin gizemini çözdük kendimizce. Şimdi ne görevler kaldı burada? Yeterli parayı toplayıp profesörden ta Yantar'a gidip şey yapacağız. İşte o ilacı alacağız. Find a suitable technician diyor. Bizim aşağıdaki technician işimizi görür mü?
Давай, давай, не задерживайся.
Hem gidelim ona diyelim ki senin kuçu kuçu için flesh eti getirdik. Hem de bakalım bu yeterli bir technician mı yoksa Yantar'a mı dönmemiz lazım bu kasayı, Zodorov'un kasasını falan açtırabilmek için.
Чего тебе?
Bakalım sen yeterli misin kardeş?
О!
Aynen. Bu kilidi açabilir misin? Evet, ver bakalım. Bir süre alacak ama yapabilirim. Ücretsiz. Sadece ilk sefer ücretsiz olacağız. Ben ilgi duyuyorum böyle kilitlerle oynamaya diyor. İçeriğine dokunmayacağım. Söz. O zaman haber ver.
Ученые провести полевые испытания нового лекарства.
Ee, şey almıyor musun?
Наняли под это дело группу
Kuçu kuçuya ben mi yedireyim? Neyse, muhtemelen şu kilit işiyle uğraştığı için şey yapıyor. Şu yukarıdaki profesöre de bir iki mutant parçası satayım.
Вы вдруг решили, что препарат был заменен.
Neredesin abi? Hemen şurada ona. Şu kuçu kuçu için gene iki tane falan ayıracağım üstümde. Muhtemelen kilidi çözdükten sonra o tekrar aktif hale gelecek diye düşünüyorum. Şimdi şu snork bacağını al, şu kuçu kuçu kuyruğunu al. Bir tane bırakalım ya işte, al. Umarım kısa süre içerisinde halleder. O kilidi çözene kadar ben de diyorum ki şu telefon vardı ya, telefon. Telefon, telefon. Telefon görevi. Sesi takip ettiği bir görev vardı. Şuraya gidelim ha. Ne dersiniz? Ha, bakalım başımıza ne gelecek. Bu arada Crankshaft mesaj gönderdi. Ben tam yola çıkacaktım. Dedi ki kutuyu açtım senin, gel içeriğine kendin bak dedi. Pekala Crankshaft, geleceğim. Öncelikle şuraya bir şey bırakacaktım diye hatırlıyorum ama taşımayacağım bir şey varmış gibi hatırlıyorum. Şu an ne bırakacağımı hatırlayamadım. Ya şunu bırakacaktım, evet.
Иди, иди, нечего тебе тут делать.
Gidelim bakalım Crankshaft ne bulmuş.
Adamın ismi de çok uyumlu değil mi? Repair'ci ve upgrade'ci biri için Crankshaft. Crankshaft daha doğrusu muhtemelen.
Хаюшки!
Ha, geldim. Konteyner. Aha, al bakalım. Kutuyu bozdum ama açabildim diyor. Yollar yazılı bir harita. Zodorov'un P D A'yi ve Symbiont. Teşekkür ederim.
Один сталкер у Знаешь, какая машина самая сталкерская?
Veremiyoruz muhtemelen. Oo.
Нет, отвечает тот, какая?
Açabiliyor muyum bunu?
Почему? Да все просто.
Yok.
Надежная, как танк.
Some maps with terrain, they even have a creation date. I think they are already outdated. Oluşturma tarihleri bile yazılı bazı arazi haritaları var diyor. Muhtemelen çoktan şey olmuşlardır. Hmm, geçerli değildir artık. Geçerliliğini yitirmişlerdir. Bazı şeyler Zodorov tarafından özellikle altı çizilmiş diyor. İlginç bir yer var diyor, işaretlenmiş. Yantar kompleksi yazıyor diyor. Zaten gittik Yantar'a. P D A var burada. Zodorov'un P D A'yı. Rehber Profesör Zodorov konuşuyor. Plan değişti. Genç asistanı buraya. Ha, biz şeyin rehberin şeyinden okumuştuk ya muhtemelen. Nerede o? Aynen, Guide'ın P D A'sinden okuduğumuz şey var ya, Guide this is Professor Zodorov, üst taraf bakın. Guide'ın P D A'sinden onun mesajını, onun P D A'sinden yine onun mesajını görüyoruz. Aynı şey. Bir de böyle bir Symbiont. Oo. Energy recovery düşürüyor. iki radyasyon veriyor belki ama sekiz kilo taşıma kapasitesi ve dört health restoration veriyormuş. Gayet iyi bir artifact var üzerimizde şu an. Ee, flash gözünü de artık veremiyoruz muhtemelen. Köpeğin yanına gitsek de veremiyoruz. Şimdi sabah olunca gideyim olur mu buraya lütfen? Bu neymiş? Ha. Burada bir helikopter crash bölgesi var. Orada da bir anomali var. Onu da investigate edeceğiz. Burada da şu... Aha pardon ya. Telefon call bu mu? Ha, sesi takip et burada. Çok pardon. Burada da şey var. Bu şey demişti ya. Profesör Birhov. Yantar'da. Hani banditler yüzünden kafamı bile dışarı çıkaramıyorum. Onun canını sıkan banditleri burada halledeceğiz. Burada da sesi takip edeceğiz. Bu telefonla konuşmuştuk ya. Hemen telefonla konuştuktan sonra sesi takip etme görevi çıktı ama onun hemen yanında bir airplane crash noktası da var. Giderken ona da bakarız artık. Sabah ola, hayrola. Saat sabahın beş çeyreği oldu. Ve ben şu sesi bir takip edeyim bakayım.
Telefon kulübesindeki gizemli ses. Ve orada aynı zamanda crash site varmış. Uçağın düştüğü yer. Oyuna ilk başlarken bir uçak düştü falan diyorlardı, hatırlıyorsunuzdur belki. Şurası uçağın düştüğü yer. Uçak burada. Burada bir ceset var. Uncle Sam mi? <laughs> A B D'ye gönderme mi yaptılar acaba? Bölgenin üzerinde izinsiz uçan Amerikan istihbarat uçaklarını mı kastediyorlar? Ağlama sesi abi. Gizemli sesi gel de şimdi takip et. Ağlama sesi her zaman nedir abi? Anam! Bloodsucker'dan kaçarken domuzcuk mu çıktı? Oh boy. Allah'tan şarjör kapasitemi arttırmışım. Oh boy. Güzel, bunların hepsi para. Şu Bloodsucker nerede acaba şimdi? Kaybolmasa sıkıntı değil de. Hoo boy. Bu uçakla ilgili bir şey var. Aha. Kara kutusu mu uçağın?
О, здесь что-то есть.
Aynen, uçağın kara kutusu. Technician bulup yaptıracağız galiba. Locked Memory Module. Şimdi ağlama sesine doğru gideceğiz bakalım. Unknown mu? Ve sarı görünüyor. Stalker, lütfen korkma. Nesin sen? Kimsin sen? Ben Yuri. Yuri Semetski. Sakin ol. Zarar vermem. İstesem bile zarar veremem. Oha, Yuri Semetski. Bu Yuri'den ben bir videoda bahsetmiştim diye hatırlıyorum, Yuri Semetski'den. Yuri Semetski'nin hikayesi çok Çok e, üzücü, karanlık, karmaşık bir hikayesi var Yuri Semetski'nin. Şu konuşmayı bir yapalım, ondan bahsedeceğim. Neye ihtiyacım var? Telefonu açan ilk kişi sendin. Uzun süredir yardım istiyorum. Ancak kimse açmamıştı. Teşekkür ederim. Niçin aradın? Yardıma ihtiyacım var. Bu dünyadan ayrılamıyorum. Ruhumu huzura erdiremedikçe. Karım. Hayır, dinle. Ha, Çernobil patlaması olduğunda Power Plant'te çalışırken eşim evdeydi. Felçliydi. Ancak annem onunlaydı. Gece boyunca evi aradım ancak kimse telefonu açmadı. Üstlerime eve gitmek için üstlerinden izin istedim ama bana müsaade etmediler. Bir test yapıyorlardı. Herkesi görevi başında tuttular. Her neyse, istasyonda durdum ve güç ünitesinin duvarları... Ha, I stayed at the station in the walls of the power unit. Aileme ne olduğunu hiçbir zaman öğrenemedim diyor. Orada bekledim kaldım, gidemedim diyor. Apartmanıma gidemedim. Orada ne olduğunu öğrenemedim lütfen. Ee, hadi tamam diyelim. Yeri neresi? Haritayı göster, sana yeri göstereceğim. Gördün mü? Burası yaşadığım yerde ilk kat. Aileme ne oldu bilmiyorum ama apartmanımda bir şey bulursan yalvarırım sana, bana getir. Neden sen oraya uçup gitmiyorsun? Komiksin. Eğer yapabilseydim çok uzun zaman önce yapardım. Bu evde bir şey var, beni oraya buraya bağlıyor diyor. Bu evi bilmiyordum bile ben bu şehirde yaşarken. Bu Yuri'nin cesedi mi? Yuri Semetski'nin. Benim bildiğim Yuri'nin hikayesi bu değildi ama burada farklı bir bakış açısı getirmişler Yuri'nin hikayesini. Şimdi size Yuri Semetski'nin hikayesinden bahsedeyim. Modern Rus edebiyatında, yani Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra yazılan Rus bilim kurgu kitaplarında yazarlar öldürecek bir karakter aradıklarında bu genelde Yuri Semetsky isimli bir karakter olurmuş. Rus edebiyatına aşina olmadığım için bunu sadece öğrendiğim bir bilgi olarak geçebiliyorum. Metro evreninde de buna bir gönderme varmış ancak bu bilgilerim teyide muhtaç, siz teyit edersiniz.
Gelelim Stalker evrenine. Stalker evreni lore'unda ise Yuri Semetsky, Wishgranter'a ulaşan ilk Stalker olarak bilinmektedir. Wishgranter'dan sonsuz yaşam dilemiştir ve bu nedenle her gün farklı sebeplerle ölecek şekilde lanetlenmiştir. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Stalker Anomaly'deydi. P D A cihazımıza her gün Yuri Semetsky öldü şeklinde bir mesaj geliyordu. Yine Oblivion Lost modunda da Yuri Semetsky ile ilgili farklı bir lore vardı. Rus edebiyatında sürekli öldürülen bir karakter olduğu için muhtemelen Dreamcatcher modunda da buna bir gönderme yapmışlar ve bu oyunda da ailesine ulaşamayan, arafta kalmış bir ruhu simgeletmişler. Yuri Semetsky'nin evine gidelim bakalım. Adamın ruhunu kurtaralım, sıkışıp kalmış burada. Yuri Semetsky'nin hayaletli evi. Şu tarafta bir yerde görünüyor. Hazır buraya gelmişken şu tamirciye de gideyim diyeyim şu kara kutuyu, düşen uçağın kara kutusunu. Bakalım çözebiliyor mu? Geçerken onu ona bırakalım eğer çözebiliyorsa. Ne güldünüz be.
О, а мы слышали уже.
Sabah altı buçuk, erken kalkan yol alır dedik. Bu hafıza modülünü, kilidini kaldırabilir misin? Üzgünüm. Serbin'e getirmen lazım Yantar'a. Tamam, bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Бывай!
Yantar'a gittiğimizde bu uçağın kara kutusunu ya da e, hafıza modülünü artık neyse o parça. Size ben baktım mı? Yok, bunlar fresh kills. Karşıda daha da var. Bir tane flash var, bir tane piggy piggy var. Şu sondaki bina mı? Arkada. Aa. Aha, o taraftan mı gideceğiz? Umarım gitmişsinizdir. Evet, şu arkadaki binaymış Yuri Semetsky'nin ailesinin kaldığı yer. Nereden gireceğiz bu binaya? Buradan giriş var mı? Ağlama sesi mi duyuyoruz yine? Yine ağlama sesi var abi ya. Of, bu katta. Yine ağlama sesi ve aile burada galiba. Aha. Not buldum. Hayalete git bilgi ver diyor. Bir tane not buldum. Hemen gidelim buradan. Beyler kıçımı kollayın, ben geliyorum. Huh. Yuri'nin yanına yaklaştım. Gitmeden şu nota bakayım. Neredeydi bu not?
Bir ses duyduğuma emindim, evet. Yanılmamışım. Abi yok ya, beş dakika durmayacaksınız. Sürekli hareket halinde olacaksınız. Not nerede not? Bir not aldığımı hatırlıyorum. Ha, fotoğraf. Muhtemelen Çernobil nükleer santrali patlamasından beri sağlam kalabilmeyi başarmış diyor. Bir de burada günlük var. Bu da patlamadan sağ kalmış diyor. Şimdi yürüye gidelim, bunları verelim umarım. Acaba bu düşündüğüm şey mi ya? Nükleer patlama sonrası çimlerin böyle gölgeleri falan mı kalmış şeyin üstünde? Yuri. Nereden çıktınız ya? Nereden çıkıyorsunuz öyle ani ani ya? Üf. Yuri. Dinle. Apartmanına uğradım. Evet. Anlat, ne oldu söyle. Sana zarar veremem. Ben bir hayaletim. Bir günlük ve bir fotoğraf buldum. Muhtemelen bu fotoğraf karına ait. Aa evet. Güzelim. Güzel karım. Teşekkür ediyorum. Başka bir şey fark ettin mi? Hadi anlat bana. İki tane iskelet vardı. Muhtemelen patlama sonrasında sevdiklerin orada bırakılmıştı. Sabah yapamamışlardır. Ya bunu söyleyeceğiz ya bunu söyleyeceğiz. Bunu söylersek bahsetmiyoruz. Ailen muhtemelen sağ salim çıkarıldı falan diyeceğiz ya da doğruyu söyleyeceğiz abi. Ben doğruyu söyleyeceğim. Onlar ve ve ben yirmi yıldır sevdiklerimi arıyorum ve onlar gitmiş mi? Üzgünüm. Teşekkür ederim. Bekle, gitme. İyi bir insansın ve sana bunun için teşekkür etmek istiyorum. Aslında telefonu açan ilk kişi sen değildin. Ancak senden önceki kişi beni kandırmaya çalıştı. O farklıydı. Gözlerinde farklı bir bakış vardı. Böyle anladım onu diyor yani. Kötü niyetli bir insan olduğunu. Sadece benim bu sıkıntımdan kar etmeye çalışıyordu ancak bu işe yaramadı. Ayrıca sana sana zarar veremeyeceğim konusunda yalan söyledim. Üzgünüm. Ancak o adam, onu öldürmek zorundaydım. Vücudu çoktan çürüdü gitti. Ancak üzerinde ilginç bir eşya vardı. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Bizim zamanımızda böyle eşyalar yoktu. Al bakalım, bu senin olsun.
Bir kitap gibi ama ekranına dokunarak <laughs> sayfalarını çeviriyorsun, çeviriyormuşsun gibi. Gerçekten teknolojinin geldiği bu hal çok ilginç. Bu senin oldu. Herhangi bir işe yarar mı bilmiyorum ama bunu teşekkürüm olarak kabul et. Elveda. Bir hayalet tarafından ödüllendirilmeyi beklemiyordum. Teşekkür ederim. Elveda. Umarım sevdiklerini görürsün. İyi, bir ruhu da huzura kavuşturduk. Jack's P D A. Bu mu Jack's P D A? Hmm, bunda stash koordinatı var. Ve hey Tuti, tahmin et başıma ne geldi? İşimi yapıyordum ve telefonun çaldığını duydum. Şu telefon kulübeleri var ya, şehirde birçok var onlardan. Telefonu kaldırdım ve sanki bir halüsinasyon, sanki akşamdan kalmış gibi bir şey yaşadım. Telefonu kaldırdım, bir ses benimle konuşmaya başladı kafamın içinden. Pant altıma yaptım. Ee, öyle bir koş, koştum ki, öyle bir kaçtım ki. Sonra durdum, karşımda bir ev vardı. Evden bir fısıltı geliyordu. İçeri girdim ve bir hayalet vardı. İnanabiliyor musun? Lanet olsun. Tuti cevap veriyor Jack'e. Atma lan, ne saçmalıyorsun diyor. Yine bensiz mi tüttürdün diyor. Sinirlerimi bozma. Gel Red Forest'a. Güzel bitkiler buldum burada. Anladın sen diyor. Hadi adamım. Yoksa kendim tüttürürüm diyor. Jack de diyor ki lanet olsun seni Tuti surat. Tuti. Dişlek demek galiba. Bulacağım bu yarı transparan yaratık neymiş. Belki de tehlikeli değildir, hatta uyumludur. Hatta bir Stalker'dan zonda hayaletlerin olmasının iyi bir şey olduğunu duymuştum. Seni koruyabilip sana güzel loot yerleri söyleyebilirlermiş. Ya doğruysa? Onun sayesinde zengin olduğumuzu düşünsene. Base'de beni bekle ve ben gelmeden tüttürme seni bilmem ne. Hadi görüşürüz demiş. Hem bir stash koordinatı elde etmiş olduk. Hem de ee, hayaleti rahata erdirmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşelim o zaman.